Selamlar arkadaşlar, hepiniz Spastik Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Sizlerle beraber Saltanat-ı Selçuk moduna kaldığımız yerden devam ediyoruz. <coughs> Ve öncelikle geçenki videoda yüksek ihtimal görüntü kalitesinin kötü olması ve takılıyor olması lazım arkadaşlar. Bunun temel sebebi ben o videoyu renderlamak zorunda kaldım. Benim render programım öyle ahmakça bir şey ki görüntü kalitesini düzelteceğine daha da rezalet hale getiriyor abi. O render'ı yapmamın tek sebebi de arkadaşlar yaklaşık 22. dakika 10. saniyede başlayan bir rahatsızlığım sonucu hayvan gibi geğirmek durumunda kaldım. Kullandığım ilaçlar çok fazla gaz yapmama sebep oluyor arkadaşlar. Bunu hemen pırtlama olarak algılamayın. Pırtlama değil abi. Ağızdan şey geliyor, hava geliyor işte böyle gark diye böyle uzun hava çeker gibi bir yaklaşık 20-25 saniye kadar geğirince insan 25 saniye kadar geğiremez abi. O videoyu renderlamak zorunda kaldım işte. Yani abi renderlamam da lazımdı bence. Neden renderlamam lazımdı? Yani millet orada oyun videosu seyretmeye geliyor. Millet dediğim sizler de buna dahilsiniz arkadaşlar. Ben burada yayıncıyım, sizler izleyicisiniz. Hani her zaman dostuz, her zaman aileyiz. Ne zaman yayıncı izleyici oluyoruz arkadaşlar? Bu kalite durumunda. Eğer ben size kötü bir video sunumu yaparsam işte bu durumda siz izleyici olursunuz, müşteri olursunuz. Her zaman haklı konumuna yükselirsiniz. Normal zamanlarda arkadaşız böyle. Yani normal dostuz. Elbette ki her zaman söylediğinizi ciddiye alıyorum ama söylemiş olduğum gibi bir hatam varsa her zaman arkadaşlar müşteri gibi haklısınız. Yani ondan dolayı bir render atmak zorunda kaldım abi. Öyle üşendim, öyle üşendim ki arkadaş tam bak karakteri şu Buhçarat Kalesi'ne getirdim, tamam mı? Sofya şehri benim mi? Aa mübareğimmiş falan. Girdim şehre abi. Burada Gulamatlı'sını arıyor derken bir başladım. Vah diye böyle ulan dedim Samet Allah cezanı vermesin. Ne yedin de ne çıkıyor? Keçimi kemirdin ya. Yani abi ondan sonra işte dedim yeniden bir kayıt alalım. Neyse. Oyunumuza geri dönelim arkadaşlar. Bu arada bu video herhalde burnumu çekmekle geçecek. En son Venedik Krallığı ile biz bir barış anlaşması imzalamıştık ve Abbas Halifeliğine çok güzel bir şekilde baskıda bulunuyorduk. Ancak buradaki tüm kaleleri ve şehirleri alması çok güç arkadaşlar. Çok engebeli arazide ve çok zor erişilebilecek yerlerde şehirlere sahipler. Şimdi ben size hemen planımı anlatayım arkadaşlar. Daha fazla asker yetiştirmek amacıyla bizim Kiev Kalesi'nin etrafında bulunan köylere gitmeye çalışıyorum. Çünkü oradan hem Avrupalı asker alabiliyorum hem Bizanslı asker alabiliyorum ki Bizanslı şövalyeler gayet kuvvetli bir askeri birim. Bu yüzden birazcık Bizanslı şövalyeye ihtiyacım var. Oyun günüyle yaklaşık bir günümü bu asker toplamaya ayıracak olsam da sorun yok. Bu arada Elbiliya da geldi bize geri. Abi herkes bize geliyor. Herkes bize. Ya bok var sanki. Herkes bizde yani. Padişah diyorum abi alma. Droza'yı alamaz zaten ya. Groza bug'lı.
Abi diyorum alma artık, alma alma. Şu krallığı adam alma. Boğazlayasım geliyor seni. Adam illa da alıyor, illa da alıyor. Ya böyle giderse abi ben bir sonraki toprağı başka birine verdiği zaman mübareğe falan isyan bayrağını çekeceğim. Ya çekeceğim emaneti. İndireceğim tahtından padişahı arkadaş. Olmaz böyle ya. <clears throat> Herkesi alıyor abi. Herkes alınmaz ki krallığa. Çıkan geliyor, giren geliyor, çıkan geliyor. Yeter ya, birazcık düzen olmalı krallık dediğinde. Bizanslı milislerden arkadaşlar bir tane Bizanslı çavuş elde ettikten sonra geri kalanını Bizanslı şövalyeye kadar ittireceğim. Öyle bir planım var. Şu Jayek köyünden yüksek ihtimal işçi alamayacağım. Çünkü köy eksi 90 abi. Bana nereden veriyorlar askeri? Sayılı yerlerden asker alabiliyorum. Bu da benim ilk sezonda yaptığım, affedersiniz, eşeklikten kaynaklanıyor. Tutup köylerin tamamını talan duman edersen abi adamlar da sana asker vermez doğal olarak. Hanlardan gidip asker toplamak gerekir. O da çok zor ya. Hanlardan gidip asker toplamaya uğraşmak, üşenirim ben. Hakikaten üşenirim yani. Şimdi arkadaşlar gidelim birazcık daha Abbas halifeliğine baskıda bulunalım. Nasıl olsa bizim savaşta olduğumuz kaç tane krallık var abi? Bir Vatikan var sanırım. Abbasiler var abi. Bir de Vatikan var aynen. Abbasilerle Vatikan. Vatikan'la ne ara çatışmaya girdik onu da bilmiyorum da. Vatikan tehlikeli abi. Ya Papa gelirse bizi öttürebilir. Vatikan tehlikeli. Envanterimde bu arada evet satılacak itemlar var. Gidelim onları satalım. Bu arada yeni yağmalar atmış oluruz. 35.000 abi, sat sat bitmedi ya. Sat sat bitmedi valla. Ne para varsa artık buradaki adamda. Bu arada yine Anadolu'da haydutlar cirit atıyor abi. En nefret ettiğim şey ama düzenleyemiyorum ya. Bu Lady arızalarından da gına geldi artık. Bazı askerler terfi için hazır. Çok güzel, terfi ettirelim. Bizanslı'ya ya. Ortodoks zırhlı süvari. Avrupa okçusu yine geliyor abi bana. O hani ilaçtan dolayı gelen geğirme yine geliyor. Bu sefer mikrofonu kapatırım. Yeniden render edemem ya. Render hem uzun iş hem de kaydı mahvediyor abi. Ben böyle bir renderlama görmedim ya. Mazi'ye girmişimdir ben. Yani ilişkim geridir. Habba ile de ilişkim geridir. Biliyorum abi, ben yerimde durmam ki. Öyle bir şeyin mümkünatı yok yani. Ben yerimde duracağım. Gel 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 gel. İkiniz de gelin. İkiniz de gelin. 188 askerim var. Hiçbir yere kaçma, gel. Ben geleceğim yanına, bekle. Şuradan tereyağı sosisi alayım. Bizim adamları böyle sağlam besleyeyim. Sırtını sıvazlayayım. Aslanım koçum diye bir sizi doğrayalım abi. Hallaç pamuğuna çevirelim bir. 188 askerim var. Nereye kaçıyorsun abi? Kaçar tabii çünkü askeri kıdemli değil. Bu oyunda önemli olan şeyin askeri tecrübe olduğunu, sayı olmadığını biz zaten geçen sezonlarda kanıtlamıştık arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Yani bu oyunda size asker sayısından ziyade tecrübeli asker gerekli arkadaşlar. Şimdi ben Halife Muktedi'ye gidip patates edeceğim. Yani 33 tane kıdemli yaya bana bir şey yapamaz. 3 tane piyadesi varmış. Gel gel.
Gel çekinme. Elazadun'la beraber kaçıyorsunuz ama yok kaçarınız yok abi gel. Birinizi tutacağım. Hadi Elazadun Şam'a girdi. Sen nereye kaçacaksın? Bana ait olan bir şeyi elinde tutuyorsun. Antakya şehri. Ondan vazgeç. Tabii tabii. Tabii. Emin ol vazgeçeceğim abi. Şu an tek sıkıntım akşam girmiş olmam. Birazcık ekrana yakın durmak zorunda kalacağım. Benim ekranım arkadaşlar ilk LCD'lerden. İlk LCD'lerden olduğundan dolayı da maalesef ki kare ekran. Allah! Lan nasıl yedi bizim atlı asker o kargıyı ya? Elazad'ın Haçlı Şövalyesi tarafından bayıltıldı. Halife nerede? Halife, bana halifeyi verin. Halifeyi verin bana, ben onu parçalayacağım. Muktedi nerede? Muktedi nerede? Muktedi'yi verin oğlum bana ya, ben onu parçalayacağım. Bana ne, bunlar basit asker gibi geliyor artık. Beyler bir müsaade edeceğiniz mi ya? Şu arabayı bir geri alayım. Arabayı bir geri al. Geri al. Sinyal yakmadan döndü bak, o sinyal yakmadan döndü. Onun ağzını burnunu dağıtacağım. Sinyal yakmadan döndü o. Abi yine mi ya? Yine mi ya? Hani niye normal savaşırken tutup da saçma sapan oka geçiyorsun ya? Niye? Niye? Neden yani? O mouse'un yuvarlağına artık yani neler yapacağım neler. Şu kayıt bir bitsin, o mouse yuvarlağıyla ben ne fantaziler uygulayacağım. Uuu. İçini dışını sökeceğim abi. O mouse topunu çıkaracağım. Ondan sonra sayfaları kaydıramayacağım. Sinirden kudurup mouse'u kıracağım. Sonra yeni mouse alacağım. İşte dolaylı olarak yeni mouse alacağım için yeni mouse almaya yol yapıyorum abi. Bu arada şunları indirelim. Hani normal zamanlarda ne güzelsin de niye sonradan sapıtıyorsun be? Halifenin ordusunu bir parça pinçik ederim abi, halifenin ordusunu. Artık Abbasilerin hiç dermanı kaldığını zannetmiyorum. Söylemiş olduğum gibi arkadaşlar 4. sezonun başlangıcında. Abbasiler bir güç ama sadece savunma savaşında bir güç. Yani bu askerlerle üzerimize gelmeye devam ettikleri müddetçe sadece bizler askerlerimize terfi aldırırız. Askerlerimiz için XP kazanmış oluruz. Yani başka hiçbir şeye yaramaz. Bu askerler sadece kesilir. Yani gelişmelerine fırsat vermeden böyle saldırmaya devam edersek, eğer Maraşel olsaydım Abbasi'yi bitirebilirdim. Hayır, bitiremezdim. Maraşellik bendeydi. Ben kendi kendime çalıp oynuyordum abi. Yine Maraşellik çağrısını bir tek... Ama Maraşellik çağrısıyla Abbasi'den 3 kale aldım abi ben ya. Tek başıma da kale şehir alırım da kendim kayıp vermek istemiyorum. Gerçekten olanakları zor çünkü. Ulaşım imkanı zor olan şehirler. Ya kule kurman gerekiyor ya merdiveni uzakta oluyor falan. Patır patır indiriyorlar adamı. Geçen nerede indiydi bizim padişahın ordusu ya? Sofya şehrinde bizim padişahın ordusuyla benim ordu sıfırlandıydı. Yani neredeyse sıfırlanıyordu yani. Bizim padişahın ordusunu falan mahvettiler ya. Gerçekten mahvettiler abi.
Sanırım Sofya şehrinde işte sıfıra çekiyorlardı. Hemen atımızı şahlandıralım arkadaşlar. Grubumuza daha fazla moral aktarılsın. 18 moral geldi ve 9'da nam kazandık. Sadece bir Türkmen ölüsü var. 2 de yaralı var. Neden özürlü gibi konuşuyorum? Yine geğireceğim. Kendime hakim oluyorum abi. Bu arada müsaadenizle odamın ışığını kapatayım. Saat 4'te ışık mı açılırmış ya? Aslında açılması lazımmış. Karanlık ortalık da neyse. Şu 96 askeri de doğrayalım. Bu arada farkındaysanız sanırım farklı bir savaş arazisine düştük. Az önceki araziyle aynı mı bu? Az önceki arazide bildiğim kadarıyla bir tepelik çıkıyorduk. Burada dağlık tepelik hiçbir yer yok. Bu arada arkadaşlar backspace tuşuna basınca düşmanın gözüktüğünü biliyorum. Yani gözünüzü seveyim, 4 sezondur oynuyorum. Bu olasılığı atlamış olabilir miyim sizce? Olabilir yani, insanlık hali atlanmış olabilir de arkadaşlar ben birkaç tane videomda da söylemiştim. Hile olarak algıladığım için onu yapmıyorum diye. Hani hilesiz sağlam bir seri olsun istediğim için şey yapmıyorum. Hani o backspace tuşuna basarak düşmanları falan görmeyi kullanmıyorum. Biliyorum, klavyenin silme tuşuna bastığın zaman düşman, düşmanın konumu, sayısı, bizden giren askerler, işte askeri birimin atları hazır mı değil mi dövüşe falan filan, her şey istatistikler orada yazılı abi. Biliyorum. Ama hileye girdiği için yapmıyorum. Yani bunu da söyleyeyim dedim sizlere. Şu adamı da kesebilirsem eğer. Bu arada ben şu son zamanlarda oyuna daha fazla dalıyorum arkadaşlar ya. Hani yorum yapmak veya anlatımdan ziyade oyunu daha fazla oynamaya mı odaklanıyorum nedir? Konuşurken konu bulmakta zorlanıyorum. Hani hakikaten şu an oyunu oynuyorum ama konuşacağım hiçbir konu yok. O yüzden oyunla alakalı yorumları yapmaya devam. Ay uf. Tabii bir oyunu 4 sezon oynayınca 3. sezonda da 4. sezona geçerken sadece 4 gün mola verdim abi. Çünkü mübarekler durmuyor. Abi 4 ne zaman, abi 4 ne zaman, abi 4 ne zaman. Ben de dedim bir an önce gelsin. Ben zaten oynuyordum kendi başıma. Hani özel bölüm diye falan açıp kendi kendime oynuyordum. Bari dedim açarken bir yandan da yorum yapayım. Oynayalım yani. Ama beni sık boğaz edilmesinden hoşnut değilim yani. Sık boğaz edilmekten hiç hoşnut değilim. Hani sürekli zırt pırt gelip her Allah'ın günü aynı soru soruluyor. Hani Temel'in bir fıkrası var arkadaşlar. Temel bir eczaneye gidiyor. Hemşerim burada tavuk var mı? Eczaneci diyor. Yok abi buraya tavuk gelmez. Burası eczane. Ondan sonra abi diyor o zaman yazsana eczanenin camına burada tavuk yoktur diye. Ya mantığa bak, eczanenin camına burada tavuk yoktur diye yazılır mı? Ya yap, olmaz öyle şey falan diyor. Neyse abi asmıyor. Temel ertesi gün tekrar geliyor diyor. Hemşerim burada tavuk var mı? Ya adam diyor başımı belaya mı koyacaksın sen çocuk? Bu arada attı birini. Vatikan'a yolladı bizimki. Başımı belaya mı koyacaksın sen çocuk diyor. Burada tavuk ne yarar diyor. Ondan sonra o zaman diyor yine Temel diyor as diyor şuraya diyor. Kapıyı as diyor.
Bir git başımdan diyor, eczanenin camına burada tavuk yoktur diye asılır mı diyor. Asacaksın diyor. Neyse. Adam yine inatlaşıyor, asmıyor abi. Sadede gelelim böyle biraz hızlı ilerleyelim. Temel 3. günde geliyor abi, tamam mı? Tekrar şey diyor, hemşerim burada tavuk var mı? Adam diyor burada tavuk olmaz, burası eczane diyor. Eczanenin camına asıyor abi artık. İllallah diyor herif, burada tavuk yoktur diye. Ertesi gün oluyor abi, Temel yine geliyor. Tavuk ne zaman gelir? Eczaneci çıldırıyor doğal olarak. Yani ben de çıldırıyorum abi. Adam Temel'in bu eczaneciye yaptığıyla aynısını yapıyor bana. Burada Selçuklu var mı? Yok. Var mı? Yok. Var mı? Yok. Yok diyorum. Ne zaman gelir? Allah'ım yarabbim ya. Çıldırdım abi. Vallahi çıldırdım ya. Hepsini kanaldan tek tek banlayacağım. Bir şey değil. Bir şey de yapmadılar abi. Yani sebepsiz yere neden ben insanları kanalımdan uzaklaştırayım? Neden kendimden soğutayım diyorum. Sabır diyorum. Sabır diyorum. Adam gelmiş bana burada tavuk var mı? Ulan eczanedesin. Allah Allah ya. Ne tepem attıydı ama. Şu balları alacağım arkadaşlar. Balı alacağım. Sosisi alacağım. Balığı alacağım. Yani ekmek tamam. Ekmek güzel de fazla moral vermiyor. Bu arada şu tuzları atıp yerine yağ ve aletleri alabilirim. Onları da şöyle yapabilirim. Aa, böyle değil. Böyle. Böyle. Ondan sonra şöyle. Yani aşağı yukarı böyle bir şeyler yapılabilir belki. Gibi. Hah, tamam şimdi oldu. Kürkler daha pahalı tuzlardan. O yüzden tuzları da at. Demir de daha pahalı onlardan. Demiri al. Şimdi çok garip bir şey oldu abi burada. Bu ikisi böyle. Bu aman. Yemişim düzenini ya. Gidelim bunları da şeye satalım. Konya şehrine satalım. Hemşerim burada tavuk var mı? Ondan sonra tavuk ne zaman gelecek? Tut adamın kafasını böyle duvardan duvara sürt. Kıvılcım sıkart abi. Pompalı tüfekle ateş et. O derece sinirlendiriyorlar işte adamı ya. Hemşerim burada Minecraft var mı? Var. Var, sonunda var. Artık var yani. O da ne zaman gelecek? Günde 5 bölüm at. Günde 5 bölüm at diyenler var ya. Abi insaf insaf, 5 bölüm ne la? Günde. 5 bölüm ne? Atarım, izlemezsen döverim ama. Ciddi <laughs> diyorum bak. İzlemezsen falakaya yatırırım. 5 bölüm 20 dakikadan ne yapar arkadaşlar? Tam olarak 100 dakika yapar. Yani 1 saat 40 dakika. Affedersin hani izleyeceğin bir videoyu bile 15 dakikalık bir şeyi bile sardıra sardıra izliyorum. Benim 1 saat 40 dakikalık videoyu mu oturup izleyeceksin? Güldürme beni ya. Gerçekten güldürme beni. Aslında gülünecek bir durum değil. Ağlanacak bir durum da. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Şu Adria Kalesi'ni fethedemiyorum abi. Kutsal topraklara mı fetih düzenlesem acaba? Kutsal toprakları kendi topraklarımızın arasına mı katsam?
Kutsal toprakları alabilir miyim? Belki alınabilir de ilk önce bir fetih için uygun mu değil mi onu bir araştırmak lazım. Gizlice içeri sızmayı deneyelim de şimdi muhafız birliği bizi bir yakalarsa var ya seri mahvoldu. Muhafız birliğine yakalanmamamız lazım abi. Yakalanırsak ordu dışarıda bekliyor. Seri mahvoluyor. Şey yapacağım. Kaleye keşfe çık diyeceğim. Şehri bir keşfedeceğim abi. Şehir meydanında dolaş diyeceğim. Yok abi, burayı fethetmesi de kolay olmayacak ya. Göndergeli silah potansiyelim de artmış iyi ki. Burayı fethetmesi hiç kolay olmayacak. Hem de hiç. Tamam. Şehir meydanına git. Abi şehir meydanını benim gezmem lazım. Normalde birkaç kaleye cheat menüyle girmiştim arkadaşlar ama artık onu yapmayacağım. Böyle gideceğim kalenin etrafında dolaşacağım abi, şehrin etrafında. Şimdi bakalım abi, şehrin girişinde böyle ağaçlar mağaçlar zart zurt gözüktüğüne göre burada bir merdiven olmayacak, tamam mı? Merdiven dayanabilmesi için buraya bir tane yarık gibi bir şeyin olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bir yarık olacak ki ya oraya merdiven dayanacak ya da efendime söyleyeyim bir nöbetçi kulesi inşa edilecek. Nereden gireceğimizi bilmemiz lazım. Bölgeyi terk et seçeneği çıkıyor direkt olay. Yani şehri bize çok fazla kolaçan ettirmiyor abi anladığım kadarıyla. Bilmiyorum ya. Arka kapı mı bura, ön kapı mı? O konuda da bir fikrim yok. Hanına bir gidelim abi buranın. Hanında gözü var. Artimenner. Artimenner iyi adam abi. Artimenner'ı hemen birliğime dahil edeceğim. Neden birliğime dahil edeceğim? Çünkü Artimenner'ın gerçekten çok sağlam bir mühendislik yeteneği var. Adamı mühendis olarak yetiştirdikten sonra abi çok rahat bir şekilde bizim yararımıza kullanabiliriz. Gerçekten yani adamın mühendislik yeteneği çok güzel. Bu hızlı bina yapmamızı sağlayacak. Aynı şekilde hızlı fetihler yapmamızı sağlayacak. Şimdi arkadaşlar şehri aşağı yukarı gördük. Yani bu gördüğümüz şehre güzel bir saldırı planı düzenlemeliyiz. Ama ilk önce bir şehrin savunmasına bakalım arzu ederseniz. 52 tane piyade, 81 tane okçu, 61 tane atlısı var. Geri kalanları gelişmemiş adamlar ama yani geri kalanları da kalabalık abi. Abbasi piyadesi mi sağlamdı, Abbasi muhafızı mı? Elbette Abbasi muhafızı sağlamdı. O halde Abbasi piyadesi bir yere kadar doğranabilir. Ama bu bizim şehre giriştiğimiz açıya bağlı.
Şehre giriştiğimiz açıya bağlı. Şehre hangi açıdan girişirsek ona göre taktik geliştirmemiz gerekir. Yani şimdi merdiven tutup da kalenin şurasından değil de böyle affedersin kıç tarafından çıkıyorsa abi babalara geliriz yani. Burası şehrin arka kapısı, burası ön kapısı abi. Bir dakika. Ön kapısı, burası arka kapısı. Yok abi bu zor ya. Buraya yüksek ihtimal kuşatma kulesi darayacaklar bak. Duvara saldırmaya hazır. Aa, tamam. Burada merdiven durumu söz konusu arkadaşlar. Burada merdiven durumu söz konusu. Şimdi kutsal toprakları eğer fetih düzenleyeceksek yanımızda sağlam adam olmalı. Adamlarımız sağlam ama akın için, meydan savaşı için sağlam arkadaşlar. Yani bu adamlar, atlı adamlar dışarıda meydan savaşı için kullanılan adamlar. Ben bunlarla tutup kale fethinde mındar edemem adamları yani. Mındar mı deniyor, mundar mı deniyor ondan da tam emin değilim. Burası da fethedilebilecek bir yer ama buraya şey istiyor abi adam. İnatla kuşatma kalesi istiyor. Bak kuşatma kalesi istiyor buraya inatla. Kuşatma kulesini dikmek hem çok uzun zaman alıyor hem de o kuşatma kulesini ilerletene kadar adam kaybediyoruz biz. Peki Şam'a bakalım abi. Şam ne durumda? Şam'la yüksek ihtimal şey ister. Aa tamam, Şam da duvara saldırmayı istiyor. Peki Şam'ın savunması ne kadar abi? Şam'da 38 piyade, 105 okçu, 22 kıdemli okçu var. Abi tek başına zor, bana adam lazım ya. Bana adam lazım. Tek başına zor. Ben tek başına ne yapabilirim ki? Tek başına gezer sağ solu yağmalayabilirim anca. Ya da tek başına gidip yani ne bileyim sağa sola saldırmaktan başka bir şey yapamam ki. Meydan savaşı da canımı ye. Işınlandık bu arada, ben de geri eski yerine attım. Ya meydan savaşı da canımı ye abi, ama meydan savaşı olmadan nasıl olacak o iş ya? Gel buraya, gel gel gel. Seni yakalarım ben Elazadun. Bağdat'a mı girsek acaba? Bağdat'a da girebiliriz ya. Bir fetih lazım artık. Şu Abbasileri ufaktan bitirelim. Bizim bu herifle aramız mı açılıyor abi? 5.5'te koşuyor. Hadi ya. Nereye gidiyorsun? Haritanın burasında yer mi var? Nereye kaçıyorsun? Anlamıyorum ki. Bu kim lan? Bizi takip ediyor kelle avcıları. Hop. Elazadun. Seni yakaladığımda şaftına tüküreceğim biliyorsun değil mi? Abi ne yapıyorsun? Niye duruyorsun? Niye? Niye? Nereye kaçacak lan? Onu merak ediyorum yani. Gerçekten. Kaçacak bir yerde yok ki orada. Nereye kaçabilir? Hadi. Oğlum haritanın dışına çıkma lan. Oh sonunda. Evet. Teslim ol. Hemen seni bir eriteyim, biçeyim. Benim adamlarımın yiyeceği bayağı var. Keşke envanter yöntemine biraz daha verseydim de uzun kuşatmalar için kullansaydım abi. Uzun kuşatmalar için kullandığım zaman yani karşı tarafın erzağının bitmesini beklerdik. Karşı tarafın erzağı bittiğinde zaten yani erzağı neredeyse tükenecek konuma geldiğinde artık dayanamıyoruz. Tamam şehri al git gibi bir şey söylerdi. Ama bize zarar verme.
O da güzel olabilirdi. Ancak biz bu şekilde sadece kaleyi kuşatabiliriz abi. 30 gün boyunca onları aç bırakarak. Ya ondansa savaşıp almak daha iyi abi. 30 gün beklemektense savaşıp aldığında en baba 15 dakika sürüyor yani. Oyun günüyle 30 günün geçmesi bayağı bir zaman alır ya. O arada artık hangi kaleler fethedilir, hangi kalelerin cılkı çıkarılır. Çok uzun zaman alır ya. O kuşatmada. Aman. Aklımda bir şeyler vardı arkadaşlar. Bir şey düşünüyorum. Şimdi hani Maraşelliği bana vermediğinden dolayı biz bu durumda sürünüyoruz ya. Maraşellik bende olsaydı toplar orduyu girerdik içeri de. Maraşellik bende olmadığından dolayı yeterli ordu yok elimde. Yeterince adam yok. Adamlarım sağlam, kıdemli, amenna. Ama elimde yeterince adam yok. <laughs> Bana yeterince adam lazım. Biraz adam fazlalığı lazım arkadaşlar açıkçası. Nerede abi şu son kalan adam? Ne yapıyorsunuz abi orada? Nerede yani? Ne yapıyor? Ah kulağım, kulağım yırtıldı. Ah, bu videoda bir sakatlık çıkmasın da renderlamayayım diye uğraşıyorum şu an sadece. Mikrofonu kapatıp böyle içten bir kükresem mi ya? Geğirme denmez artık ona. Kükreme denir de. Komutan, size söylemeliyim. Jeremus tıbbi konularda çok hatalı işler yapıyor. En son savaştan sonra yaralılarla ilgilenirken ona yaralara kullandığı merhemin aslında iyimserliğini kaybetmiş olan askerlere yapay yoldan keyif veren bir madde olduğunu hatırlatmam gerekti. Bizim askerler kafası güzel savaşıyor o zaman beyler. Jeremus bana Galenia'nın hiçbir şeyden anlamadığını söyledi. Reis hiçbir doktor eskilerin üstadlarına bu şekilde saygısızca konuşamaz. Böyle üçkağıtçı bir adamı birliğinizde tutmamanızı öneririm. Ya Jeremus olmasa ordunun yarısı çürüyecekti şu bug'lı ordu savaşında. O yüzden defol git başımdan. Ağzına vururum. Artimenter. Gruba mimar lazım diye aldım. Jeremus'a bulaşma, didişmeyin. Abi 33, 6 çiftçi, 3 şey. Benim grubuma kaç kişilik yer var? Aman aman, 14 kişilik yer var. Abi 14 kişi için de saldırmam ya. 48 tane, 42 tane eseri vardı. 14 kişi için saldırmam yani tutup da onlara. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Hiç yakalamaya bile uğraşamam. Zaten yakalayamam da yani. Şunu yakalarım, onu yakalayamam. Bu yüzden uğraşmayacağım. Peki Gazze Kalesi'ne bir bakalım. Gazze Kalesi'nde durumlar nasıl? Hiç buralara kadar girmemiştik abi hatırlarsanız. Gazze Kalesi 217'ye 59. Piyade kıdemli okçu sayısı falan çok az. Aslında Gazze Kalesi'ni alırım da geri alırlar abi. Baksana yani ortada bir yer alınır mı? Alacaksan Bağdat'ı falan alacaksın, bizle bağlantılı tutup Gazze'yi alınır mı ya? Alırsan ne olur? Cort olur abi. Alırsan adamlar burayla ilgilenmek zorunda kalır. Anadolu rahatlar. Yürü.
Gir içeri. Ama bunu bir sonraki bölüme bırakalım mı? Bir süremize bakalım da arkadaşlar. Adam beni Dota'ya davet ediyor ya. Harikasın. Dota 2 oynuyorum ya. 25. dakikaya ulaşmışız. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer bölüm Gazze Kalesi'ni fethedeceğiz ve Abbas Halifeliği içerisindeki sorunlarla uğraşırken, Gazze Kalesi'ni geri almakla ilgilenirken ben de birazcık padişahın kuyusunu kazmakla meşgul olacağım abi. Çünkü padişah çok sinirimi bozuyor. Herkesi aldı krallığa ya. Ayıp ya. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.